Tekrar merhaba. Bugün 4 Kasım Cuma. Özkan kardeşimle yine bir turna deneyeceğiz. Belki sudak da gelir Özkan.
İnşallah sudak gelirse alıkoyacağız inşallah.
Bakalım nasibimizde varsa. Bu arada sesim bayağı kısık. İnşallah güzel verimli bir av olur. Bir an önce suya girelim. Hemen başlayalım.
Hemen başlayalım.
Değil mi Özkan?
Sabırsızlıkla bekliyoruz. Hadi rast gelsin.
Alır mıyız?
Alırız diye düşünüyorum inşallah.
Bence de alırız. Çak. <laughs> Hadi bakalım rastgele.
Rastgele.
Yavaş yavaş gidiyoruz avlanacağımız yere doğru. Bir kahve içelim değil mi?
Melamet'e bir kahve yapayım.
Oo, şöyle sıcacık.
Evet abi.
Hava biraz serin. Bugün yeni takımlarımla avlanacağım. Balistik 2.44 uzunluk. Ataraları 7.28. Makinam Stradic 2500 FL. Çok yakışıklı oldu.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Çok sabırsızım şu an denemek için. İnşallah bir de balık bindirirsem Özkan. Bir deneyimleyelim bakalım.
İnşallah alacağına inanıyorum.
İnşallah.
Artık vaadini dolduruyor galiba.
Şundan çok ümitliyim ya. Bunu deneyeceğim bugün. Çok merak ediyorum. Çok hoşuma gitti. Silikon yapısı falan mükemmel. Fine Shad diyor. Remixon. Deneyelim bakalım. Size 10 santim. 9.3 gram. Color K005. Çok güzel bir yapısı var yalnız silikonu kımıl kımıl.
Bu soğuk değil diyoruz da esiyor abi.
Esiyor mu?
Şunu ben kapatayım.
İyi görünüyor sanki. Evet.
Ne kadar gideceğini bilmediğim için sallamadım.
Şuraya atacak.
Ben yerine
Biraz daha sol olabilirdi. Aha aldı.
aldım.
Of. <laughs> Aldım. Evet. Yeni kamışımda ilk balığım. Biraz kalamı açayım.
Aç abi. Nasıl?
Oo, çok güzel. Güzel. Kamış ayrıca efsane. Evet Özkan sendeyiz.
Gelsin.
Çok iyi ya. Çok keyifli.
Gelsin.
Hop. Of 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 of.
Yok gelsin abi gelsin. Çok güzel.
Oo, çok güzel balık.
Çok güzel. Aldım abi ben de.
Güzel balık. Güzel balık. <laughs> Helal sana Özkan.
Çok güzel.
Tamam, sakin ol, sakin ol.
Hadi bakalım.
Sakin ol dostum.
Attı mı gazını?
Yok daha bekliyoruz abi. Aha, şimdi şeyini kaldır abi, bir saniye.
Tamam. Sahte kolay çıkar.
Al abi.
Bunu bir çıkartalım.
Çok güzel. Şeyi al abi istiyorsan. Balığını güzelce bir tut abi.
Evet. Günümüzün ilk balığı. Fena değil. Kalın bir balık ama çok uzun değil galiba.
65-70'ten fazla abi.
70 gelmez. <laughs> Balığın güzelliğine bak.
Abi tut hemen bir ölçeyim bir saniye.
Çok güzel balık.
Bence 70'ten
Ops. Allah Allah. Tamam aslanım.
çok çırpınıyor.
Tosunumdur. Tosunumdur.
Paramparça etti hemen ortalığı ya.
Çok güzel balık Özkan.
Evet abim, farkındayım.
Kalın ya. Balığın buranın balığı kalın.
Abi çıkmaz diyorsan bunu bırakacağım ben.
Bilmiyorum, emin değilim.
Ben de emin değilim. Bir saniye.
Özkan ölçecek. Dur ben de göstereyim şöyle.
65 santim.
65 güzel bir balık.
66 falan.
<laughs> Gayet iyi.
Çok güzel.
Hadi bakalım rastgele.
Rast gelsin.
Bu balığı Eymen ve Kayhan adına bırakıyoruz. Bakın burada yüzen, sizin için yüzen bir balık var. Eymen ve Kayhan.
Bir saniye.
Çok güzel balık.
Ben bırakırken.
Hadi bakalım. Şimdi gönderiyoruz seni dostum. Tamam. Hadi bakalım. Gönderiyorum.
Evet abi gönderelim. Güzel boy, güzel balık.
Güzel balık. Gayet güzel.
Ama hedef daha büyük.
65.
O yüzden 65'i bırakıyoruz.
Enli de bir balık biliyor musun? Şişman.
Tabii enli abi.
Tartmadık ama 1,5-2 kilo gelir.
Döner o şimdi.
Rahat. Hadi bakalım. Hadi bakalım canavar.
Hadi yolun açık olsun.
Canavar seni. Kendine iyi bak. <laughs> Tamam, kurtuldun, devam et. Hop aslanım benim. De. Hadi devam. Biraz önce balığı aldım, sahteyi de göstereyim. Dükkanda görür görmez hemen atladım bunu. Snake Shot. 11 santim.
Bak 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 şurada zıplayacak abi şimdi.
Remixon çok güzel. Çok başarılı bence. Buradan ayrılıyoruz. Verim alamadık. Sülübük tarafını deneyeceğiz galiba, değil mi Özkan? Ya Köprüköy ya Sülübük.
Ya Köprüköy ya Sülübük, işte orada şansımızı bir deneyelim.
Bir bakalım. Evet, burada bir tane sabahtan 65 santimlik balık aldım. Onun haricinde maalesef balık alamadık. Bir de oraları deneyelim. Diğer tarafta görüşmek üzere.
Öyle abi.
Köprüköy'e, Sülübük'e gitmekten vazgeçtik. Maceraya gerek yok dedik. Aynı bölgede farklı bir noktadayız.
Rüzgar çok.
Rüzgar da çok.
Rüzgar zaten engelleyen oldu bizi.
Biraz da burayı deneyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Oralara da sonra gideriz artık. Sülübük'tü falandı, Köprüköy'de. Başka zaman deneriz. Hadi bakalım burayı deneyelim.
Kısmet diyelim.
Aldık.
Oo, aldı. Özkan aldı.
Güzel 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 güzel.
Aferin Özkan.
Kanama yaptı.
Ama şey.
Aa küçük.
<coughs> Güzel, gayet iyi işte.
Gel bakayım, gel gel.
Bizim şeyle oynayan buydu.
Muhtemelen.
Ha.
Dur açayım da biraz geçsin.
<laughs> Biraz keyfini çıkart.
<laughs>
Harikasın dostum. Özkan aldı. Ona ben bir kepçeyi şey yapayım şimdi.
Al abi sen. Yere kaçmasın.
Dur. Aa, kepçe de o tarafa doğru. Heh, getir baba.
Yeterince oynadın, hadi gel artık.
Şimdi eve dönme zamanı diyorsun.
Abi ağzımda kaçmasın.
Dur dur dur. Kaçmasın.
Aa.
Lan ne yaptın? <laughs>
<laughs>
Seni yaramaz seni.
Dur abi hiç getirme. Hiç şey yapmasın. Şunun ağzını bir açayım abi.
Tamam. Ay Tiger seviyor.
Ben de onu dedim. Hop, dur dur hop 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 sakin.
Tamam. Sakin ol şampiyon.
Şeyimizi alalım abi. Şunu takalım.
Özkan. Harikasın Özkan.
Güzel. Limit üstü ama tabii yine de bırakıyoruz.
Tabii bırakıyoruz. Hadi bakalım. Kimin için bırakacağım bunu?
Bunu dün ki izlediğim videodan dolayı Kayhan ve Eymen kardeşime bırakıyorum abi.
Hadi bakalım.
Ekip şahane için.
Hadi bakalım. Tebrikler dostum.
Eyvallah abi.
Hop gitti. Hadi.
Uçar uçar şimdi gider.
Evet. Evet.
Üstüne gelme, gitti.
Oo daldı.
Hadi rast gelsin abi.
Çok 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 çok.
<laughs> Çok güzeldi.
Çok iyiydi. Hadi bakalım.
Kovaladı. İyi kovaladı.
Şunun içinde şey var.
Şeyimizi yemimizi al.
Kaç defa tıklattı?
Abi çok vurdu bıraktı ya. Çok bayağı vurdu.
Çok vurdu bıraktı. Evet. Palyaço takalım bir de.
Her zaman iş yapan bir şey bu.
Deneyelim. Ucu da gitmiş iyice. Aldım. Çok güzel.
Çekiyorum abi.
Güzel güzel. Uf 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 uf. Palyaço affetmedi Sinan Gir.
Vallahi billahi.
Ne palyaçoymuş arkadaş. Geçen de şeyde almıştım bunu, hatırlıyor musun? Asartepe'de.
Çanıl.
Çanıllı'da.
Güzel.
Yok ufak.
Güzel olsun. Ufak da olsa gelsin.
Ufak. Hadi bakalım. Oo.
Ha kurtardı, çok iyi.
Tamam. Kurtardı mı?
Kurtardı kurtardı.
Önce ben onu alayım o zaman. Sinan Gear. Ona gerek yok. Onu ben kendi ellerimle alacağım. Evet.
Yine limit üstü ama 45.
<laughs> Çok güzel. Çok güzel küçük bir turna.
Hı hı.
Bu balığımızı da İhsan Baçıl için bırakıyorum. Haydi bakalım. Hop küçük turna. Gideceğe bak gideceğe.
Vurdu.
Otur.
Aldım.
Aldı mı?
Aldı herhalde.
Harikasın Özkan.
Aldı mı bıraktı.
Bıraktı mı?
Aldı aldı aldı.
Oo çok iyi, çok iyi.
Oo abi bu güzel.
Özkan aldı. Hadi ya.
Bu bayağı güzel.
Dur hemen kepçe.
Vallahi bayağı.
Kepçe kepçe. La kepçeyi nasıl alacağım ben orada?
Abi.
Getir tutayım şunu. Kepçeyi ver bana.
Asıl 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 çek.
Oo.
Bu iyi.
Oo Özkan al al al.
<laughs> Çek abi, devam et, sıkıntı yok.
Al lan al. Özkan aldı aslanım Özkan.
Ama bayağı ağır geliyor ha.
İyi mi, iyi mi?
Çok iyi.
Hadi bakalım.
Kalamayı açıyorum.
Haydi bakalım.
Zorlamasın.
Hadi bakalım. Ben de şunu aç. Şöyle basket yapalım. Gelince.
Bayağı iyi ama abi.
İyi. Çok güzel.
Oo ağır geliyor.
Çok iyi.
Abi bu, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle. 80.
Geçenkinden daha zorlu gibi geldi.
Ne diyorsun?
Yani belki de sağlam yırtıcıdır. Kaçmazsa
İnşallah. Dur bakalım. Vay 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 vay.
ne düşünüyorsun?
Güzelliğe bak, güzelliğe.
Yapma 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 zorlu yapma.
70 falan. Dur tamam tamam, sakin sakin. Al al.
Aldık.
<laughs> Özkan helal sana be.
Oo.
Çok güzel balık aldın Özkan.
Sudan çıkar.
Helal sana.
Sudan çıkar ıslattı bizi. <laughs> Kaşığı komple yuttu mu?
Tamam tamam.
Yok, iyi ağzında. Çok güzel.
<laughs> Çok da alengerli bir kaşık.
Sana dedim ağır geliyor abi.
Tabii tabii güzel.
Sağlam geliyor.
Ama kaşığın da ağırlığı var ya.
Kaşığın da ağırlığı var tabi.
Evet.
Ha bir de o tabi, onu da katmak var.
Gayet güzel.
Şuradan alalım alalım.
Allah. Hoppa. <laughs> Çok iyi, çok iyi.
Çok güzel.
Süper Özkan. Tebrikler dostum.
Eyvallah abim, sağ olasın. Bir boy alalım mı?
Çok böyle şey. Tabii tabii.
Ne düşüneceksin?
Enli bir balık. Değil mi?
Enli boylu. Tabi dönüyor.
Dur ben şunu ben tutayım bunu.
Bu taraftan öteki tarafı çevireceksin abi.
Heh. Evet. 62 santim.
62 santim.
Gayet güzel Özkan.
Güzel balık.
Çok güzel.
Suya salıyoruz tekrar.
Hadi bakalım salımını yapıyoruz. Kimin için salıyorsun?
Bunu her zamanki lafımız abi. Sevip de kavuşamayanlar için.
Öyle mi? <laughs> Hadi bakalım.
Hadi güzelim.
Çok güzel. Çok güzel.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi yolun açık olsun.
Oo gidişe bak. Tebrikler dostum.
Eyvallah abi. Rast gelsin.
Tebrikler Özkan.
Aldım.
Aha. Aldın mı lan?
Aldım aldım aldım.
Sen var ya harikasın Özkan. Özkan aldı. Özkan aldı.
Oo.
Dur. Şeyi versene bana kepçeyi. Özkan aldı. <laughs> Hey yavrum be. Ver bak.
Ver abim.
Bir açalım kepçemizi. Nasıl?
Güzel.
Güzel güzel Özkan.
Kalama açıyor. Sıkmak istemiyorum kalamayı.
Özkan harikasın.
Oo, nasıl basıyor?
Vay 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 vay.
Çok iyi basıyor, çok iyi basıyor.
Hadi bakalım göreceğiz şimdi. Var mı 80'e?
Abi bu daha ağır.
Ne diyorsun?
Harbi daha ağır Melih abi.
Dur. Bak şöyle yaklaştırdım.
Kalama çok sıkı Melih abi.
Buraya basket atabilirsin. Of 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 of.
Çıkartabilirsem atacağım. <laughs> Oltaya bak, oltaya ucuna bak.
Balığa bak balığa be. Oo Özkan çok güzel.
Abi bu çok güzel.
Özkan Özkan.
Ananı bıraktım abi.
Hop aldım.
Adamsın abi.
Aldım onu.
Kaldır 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 kaldır.
Aldım aldım aldım. Bırakır mıyım Özkan? Oo balık şahane.
Vallahi balık şahane.
Balık şahane Özkan. Çok güzel. Biraz öncekinden çok daha iyi.
Çok daha iyi abi.
Galiba bunun bir yaklaşık 70'i rahat var.
70'in üstünde abi. Gene alırız boyunun ölçüsünü.
Dur bakalım. Bir boyun ölçüsünü alalım.
<laughs> Kalamanın ucunu açalım abi.
Baksana kanca nasıl girmiş.
Abi
Güzel de çıkıyor. Evet, çok rahat çıkıyor.
işte bunun artısı çok güzel abi.
Hadi bakalım. At onu suya Özkan.
Atacağım abi.
Hoppa! <laughs> Of!
Sana ne dedim abi?
Allah çıktı vallahi çıktı.
Sana dedim ya abi çıkıyor bunlar.
Bu grip var ya bizi madar etti.
Dur elimi ısırma dur.
Bize güzel bir grip lazım.
Kesinlikle abi.
Uf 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 uf, balığa bak balığa bak.
Bir ölçelim abi. Kaç diyorsun abi?
Dostum şöyle arkadan güneş geliyor ya, tam görünmüyor.
Aman.
Yavaş.
Şöyle ne düşünüyorsun abi?
Kardeş o 70'i rahat var.
Ben üstünde düşünüyorum abi.
Hadi ölçelim. Hadi ölçüyoruz.
Gözüküyor mu abi?
Görünüyor. Şöyle. Aa, sen birazcık şöyle.
Tuttum abi.
Evet. Bakıyorum. 68 santim.
Çok güzel abi.
Şöyle yaptığım zaman 68 santim.
Şöyle üstüne atalım abi.
Oho, çok güzel.
Bunu salıyoruz abi.
Harika balık. Balık şahane Özkan.
Bunu kime salıyoruz abi?
Kime salalım bilmiyorum ki.
Bunu Balık Şahane ekibine salalım abi.
Bana doğru bir tut şöyle bir balık.
Bir fotoğraf alalım mı?
Balık gerçekten çok güzel. Bir de çok enli enli etli bir balık.
Enli bir balık. İri balık.
Evet. Gerçekten güzel balık. Özkan helal sana be.
Eyvallah abi, hadi gel.
Çok güzel balık.
Bir çak yapalım seninle.
Şahane bir balık. Çak çak çak.
Abi aldığımız kaşığı gösterelim.
<laughs> Çok güzel balık. Hemen kaşığı da gösterelim ama kaşık yurt dışı anladığım kadarıyla.
<laughs> Evet.
Hani buralarda bulabileceğimiz bir kaşık değil. Özkan son iki balığını bu kaşıkla aldı. Çok güzel bir kaşık.
Güzel de iş görüyor.
Evet. Ne yazıyor?
Balığımızı salalım, bekletmeyelim.
Johnson Silver Minnow. Çok güzel bir kaşık gerçekten.
Abi balığımızı salalım.
Başarılı.
Kimin için salıyoruz balığı?
Çok başarılı. Balığı kimin için salacak?
Ekip için salalım abi.
Bilmiyorum ki. Aa evet. Ekip şahane için salıyoruz bu balığımızı da.
Sizler için
Kaç santimdi Özkan?
68.
68 santim. Çok güzel bir balık.
Yanlış hatırlamıyorsam. Bırakıyoruz.
Maşallah çok güzel. Hadi bakalım. 68 santim gidiyor.
Seviyoruz. Hadi yolun açık olsun.
Of! <laughs> Harika. Çok güzel. Tebrikler dostum.
Eyvallah abi. Rast gelsin.
Aha.
Adam
Ota takıldı lan. Ot.
Ben de taktım bir yere ama.
Kafa vurmuyor.
Geliyor mu?
Aa, aldım.
Aldım aldım aldım. Çekiyorum bir saniye.
Aldım, aldım, aldım.
<laughs> Sana ne dedim?
Süper, süper, süper.
Sana ne dedim? Ne dedim?
Güzel balık ama ha.
Çok güzel, çok güzel. Gelsin abi.
Özkan. Çok uzaktan geliyor yolcu.
Atıyorum. Gelsin. <laughs> Yolcu.
Yolcu bayağı uzaktan geliyor.
<laughs> Yol. Aman abi bak yine gördün mü?
Güzel balık.
Meli abi.
Hadi bakalım. Güzel balık. Güzel, güzel. Sinan Geğir palyaço. Of, of, ne yapıyorsun? Geldi, geldi.
Sakin ol. Durmasın.
Geldi, geldi, geldi. Ne yapıyorsun?
Gel. Gel güzel.
Geliyor, geliyor, geliyor. Özkan küçük bir şey, o kadar büyük değil.
Oo güzel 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 boy.
Fena değil.
Gelsin abi gelsin.
Fena değil.
Harikasın. Harikasın.
Fena değil. Hadi bakalım.
Dur takmadan alalım abi. Dur direkt yemden kurtardım abi.
Tamam, takılsın, bir şey olmaz. Çıkartırız, bir şey olmaz Özkan.
Dur direkt yemden.
Heh, kurtuldu.
Yemden kurtardım abi. Bir saniye.
Çok akıllı abisi ya.
Yani böyle olsa keşke.
Çok akıllı bir balık bu ya.
Keşke hepsi böyle olsa.
Özkan.
Hemen balığını takdim edeceğim abi sana.
Akşam suyu balık hızlandı bu arada. Saat 5'e geliyor.
Evet, arka arkaya 5'er dakika araya.
Arka arkaya balık çekiyoruz. Bayağı keyifli geçiyor bakalım.
İnşallah devamı da böyle gelir. Desteklemek lazım.
El emeği, göz nuru adam yapmış. Takır takır balık alıyor.
Abi şunu klipsten çıkaracağım.
Biraz önceki palyaçodan biraz daha iyi bu.
Ha, gerek kalmadı.
Daha büyük boy.
Meli abi sen mi alırsın, alıp sana vereyim mi?
Gördüğünüz gibi. Fark etmez Özkan'ım.
Al abi sen al.
Uslu. Uslu bu Özkan amcası.
Evet evet. Senin
Bak bak şunun güzelliğine bak.
ikinci aldığın efsaneydi abi. Hiç durmuyordu.
Şunun güzelliğine bak. Şunun güzelliğine bak.
Hiç durmuyordu.
Hadi bakalım.
Kimin için salıyorsun abi?
Çok güzel balık.
Onu bir söyle.
Bunu da kimin için salalım Özkan?
Abi kimin için salalım bilelim.
Bunu Muhammed için salıyorum.
Aklımda biri var. Tamam abi.
Takipçi Muhammed için. İnşallah kendisiyle de güzel avlar yapacağız. Hadi bakalım. Muhammed için salıyorum bu balığı.
Hadi bakalım rast gelsin.
Hop. Çok güzelsin be.
Yolun açık olsun.
Çok güzelsin dostum.
Büyüyü de gel.
Saatimiz 5'i 10 geçiyor. Çok güzel, çok keyifli bir av yaptık Özkan Pusa'yla. Gerçekten çok güzel bir gündü. Güzel balıklar kandırdık.
Güzel balıklar evet.
Öyle değil mi? 6 tane turna yakaladık. İşte 3 tanesi biraz küçüktü ama diğer üçü limit üstüydü ama evet.
Yok limit üstüydü gene yani. Limit altı hiç balık almadık.
Bizim hedefimiz biraz daha farklıydı ama nasip işte.
Beklentilerimiz hep yüksektir bizim.
Evet. Bir sonrakine inşallah onlara da ulaşırız diye düşünüyorum Özkan.
İnşallah. Ulaşacağımız ya ben her zaman beklentimi yüksek tutuyorum. Umudumu da düşürmüyorum ki şükür güzel de geçiyor yani.
Kesinlikle ben de modum çok yüksek. Evet, evet. Bugün çok fazla iştahlar yoktu sanki. Değil mi?
Zor kandırdık ama kandırabildik gene de yani.
Zor kandırdık ama kandırdık.
Boş dönmüyoruz.
İnşallah bir sonraki avda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Herkese rast gelsin.
Rastgele. Balık şahane.
Kendinize iyi bakın. Ekip şahane.
Ekip de şahane. Balık da şahane.
<laughs>
Keyfimiz zaten şap şahane.
Yerinde. Tabii kesinlikle.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.